Merhaba. Ee, evrenin yapbozunda uzun süredir eksik bir parça vardı biliyorsunuz. Hani şu bildiğimiz sıradan maddenin, yani protonların, nötronların neredeyse yarısı. Kaybolmuş sanki. Nereye gittiği e, büyük bir sırdı. Şimdi sizin için incelediğimiz bazı önemli kaynaklar var. Harvard Smithsonian ve Caltech'ten. Bu çalışmalar bu gizemi çözmek için hızlı radyo patlamaları, yani F R B denilen o ilginç kozmik sinyalleri nasıl kullandıklarını anlatıyor. Gelin şimdi bu kaynaklara biraz daha yakından bakalım. E, kayıp maddenin izini birlikte sürelim.
Evet, işin heyecan verici kısmı da tam burası aslında. F R B'ler hani evrendeki en muazzam enerjili ama inanılmaz kısa süren patlamalar. Saniyenin binde biri falan sürüyor. Bunları şey gibi birer kozmik fener gibi düşünebiliriz. Işıklarının bize ulaşırken yol boyunca hangi maddelerden geçtiğini e, anlamamızı sağlıyorlar. Yani bir nevi evrenin o görünmeyen yapısını aydınlatıyorlar diyebiliriz. Ve temel soru şuydu: bu bildiğimiz sıradan madde nereye saklanmıştı?
Kaynaklara göre bilim insanları e, altmıştan fazla F R B'yi mercek altına almışlar ve bu patlamaların sinyallerinin farklı uzaklıklardan gelirken bize ulaşana kadar ne kadar geciktiğini ölçmüşler. Yani galaksiler arasındaki o devasa boşluklardaki seyrek gazdan geçerken sinyal biraz yavaşlıyor, değil mi?
Aynen öyle, evet. Tıpkı hani ışığın yoğun bir sisten geçerken yavaşlaması, dağılması gibi. İşte bu gecikmeyi ölçerek o sisin yani gazın yoğunluğunu ve miktarını anlamış oluyorlar.
Anladım. Peki bu ölçümler tam olarak neyi ortaya çıkardı? O kayıp madde bulundu mu sonunda?
Evet, bulundu diyebiliriz. Yani bu analiz uzun zamandır kayıp diye düşündüğümüz baryonların, yani işte o protonlar, nötronlar bildiğimiz madde aslında hiç de kayıp olmadığını gösterdi. Büyük bir kısmı, yaklaşık yüzde yetmiş altısı, e, galaksiler arasındaki o devasa, hani boş sandığımız alanlarda bulunuyormuş ama nasıl? İnanılmaz derecede seyrek bir gaz halinde.
yüzde yetmiş altısı çok büyük bir oran.
Evet, çok büyük. Bu daha önce teorik modellerle tahmin ediliyordu aslında ama ilk defa bu kadar net, doğrudan bir gözlemsel kanıt elde edilmiş oldu. Geri kalanına bakarsak, kabaca yüzde on beşi galaksilerin etrafını saran daha yoğun şeylerde, halelerde, çok çok küçük bir kısmı da yıldızlarda ya da galaksi içindeki soğuk gazda bulunuyor.
Yani madde aslında kayıp değilmiş, sadece e, beklemediğimiz bir yerde ve çok dağınık bir haldeymiş. Adeta gözümüzün önünde saklanıyormuş.
Aynen öyle, tam olarak bu.
Peki bu bulgunun sonuçları ne? Yani sadece ha madde buradaymış demekten öte bir anlamı var mı bunun? Evren anlayışımızı nasıl etkiliyor?
Olmaz mı? Tabii ki var, hem de çok önemli etkileri var.
Bir kere bu baryonların yerini bilmek, e, galaksilerin nasıl oluştuğu, nasıl büyüdüğü hakkındaki modellerimizi doğrudan test etme imkanı veriyor. Mesela kaynaklar şuna dikkat çekiyor. Galaksilerin merkezindeki süper kütleli kara delikler veya işte o büyük yıldız patlamaları, süpernovalar. Bunlardan çıkan çok güçlü kozmik rüzgarlar var. Bu rüzgarlar maddeyi galaksinin dışına, o galaksiler arası boşluğa doğru püskürtüyor. Bu mekanizma kaynaklarda geçtiği gibi bir tür kozmik termostat işlevi görüyor aslında.
Kozmik termostat. İlginç bir benzetme.
Evet, yani şöyle, yer çekimi maddeyi galaksiye doğru çekerken bu bahsettiğimiz geri besleme mekanizmaları, yani o rüzgarlar maddeyi dışarı itiyor ve galaksinin büyümesini bir şekilde düzenliyor, bir denge kuruyor. İşte bu F R B gözlemleri bu geri beslemenin ne kadar etkili olduğunu, maddenin tam olarak nereye gittiğini bize somut olarak gösteriyor. Bu da modellerimizin çok kritik bir parçasının doğrulanması demek. Ayrıca şunu da eklemek lazım, ışığın evrende milyarlarca ışık yılı boyunca nasıl yol aldığını anlamak için de bu aradaki gazın özelliklerini bilmek e, kritik öneme sahip.
Anlıyorum, yani bu kozmik termostat sadece galaksi büyümesini değil, ışığın yolculuğunu da etkiliyor. Peki ya gelecek? Daha ilerisi için ne bekliyoruz? Kaynaklarda yeni teleskoplardan bahsediliyordu sanırım.
Kesinlikle, bu daha başlangıç. Ee, şu anda faaliyete geçen veya çok yakında başlayacak olan yeni nesil radyo teleskoplar var. Mesela D S A yüz on gibi, yakında gelecek CORD gibi. Bunlar çok daha hassas ve çok daha geniş bir alanı tarayabiliyor. Bu sayede binlerce, hatta belki on binlerce yeni F R B tespit edilmesi bekleniyor.
Binlerce mi? Bu müthiş bir sayı.
Evet, müthiş. Bu kadar çok sayıda F R B sinyali demek, evrenin o büyük ölçekli yapısını, hani şu galaksileri birbirine bağlayan devasa gaz filamentlerinden oluşan kozmik ağı çok daha detaylı bir şekilde haritalandırabileceğimiz anlamına geliyor. Yani gerçekten de F R B'leri kullanarak kozmoloji yapmanın altın çağına giriyor olabiliriz.
Harika. Özetleyecek olursak, hızlı radyo patlamaları adeta birer dedektif gibi çalışarak evrenin uzun süredir kayıp sanılan sıradan maddesinin, yani baryonların büyük bölümünün aslında galaksiler arası o devasa boşluklardaki çok seyrek gazda saklandığını ortaya çıkardı.
Aynen öyle.
Bu keşif sadece bir tür evrensel muhasebe sorununu çözmekle kalmıyor, aynı zamanda galaksilerin nasıl evrimleştiğinden ışığın milyarlarca yıllık yolculuğuna kadar pek çok temel sürece dair anlayışımızı da e, temelden değiştiriyor diyebiliriz.
Tam olarak öyle. Evrenin şimdiye dek bizim için büyük ölçüde görünmez olan, karanlıkta kalan bir yüzünü aydınlatmaya başlıyoruz bu sayede.
Şimdi size de düşünmeniz için şu soruyu bırakalım. F R B'ler sayesinde bu kozmik ağın haritası giderek daha detaylı hale geldikçe, evrenin bu gizli madde rezervuarlarını daha iyi anladıkça, kim bilir karşımıza daha ne gibi bilinmeyenler, ne gibi sürprizler veya evrenin işleyişine dair yepyeni ipuçları çıkacak.